Hayvan, bitki, insanlar ekolojik düzende birbirini sevseler, saygı olsa özünde, dünyada hiç olmasa sömüren de, ezen de. Hayat sütliman olsa canlılar arasında, canlar acımasa denizinde, karasında. Canlılar aleminde gücü yeten yetene, kaplanlar hiç doymuyor geyiklerin etine, sırtlanlar bayılıyor mandaların buduna. Hayat sütliman olsa canlılar arasında, canlar acımasa denizinde, karasında. Balıkların büyüğü küçükleri yutuyor, kartallar tavşanları nerede olsa tutuyor. Aslanların unvanı köpeklere batıyor. Hayat sütliman olsa canlılar arasında, canlar acımasa denizinde, karasında. Timsahlar sahasına gözü gibi bakıyor. Kep kepi yılanları, sefilleri sokuyor. Güçlüler zayıfların canlarına okuyor. Hayat sütliman olsa canlılar arasında, canlar acımasa denizinde, karasında. Sansarlar tavukları kümeslerde boğuyor. Ayılar arıların peteklerin sağıyor. Pislikler çoğalıyor, koronalar doğuyor. Hayat sütliman olsa canlılar arasında, canlar acımasa denizinde, karasında. Şakıyarak ötmüyor bülbüllerim gül için. Arı özgür uçmuyor çiçek tozu bal için. Köprüde dövüşüyor keçilerim yol için. Hayat sütliman olsa canlılar arasında, canlar acımasa denizinde, karasında. Köşkerim, hür yaşasın ceylanlarım dağlarda. Keklikler uçuşsunlar mor sümbüllü bağlarda. Ekolojik dengeler düzelsin tüm çağlarda. Hayat sütliman olsa canlılar arasında, canlar acımasa denizinde, karasında.